Kıyma dolu süzgeci suya batırın. Masaya dökün. Patates eziciyle bir çukur açın. İki yumurta kırın. Parçalar halinde kesilmiş yumuşak tereyağı ekleyin. Gerekli sebzeleri alın. Kırmızı dolmalık biberi küp küp doğrayın. Bir havuç soyun. Havucu rendeleyin. İnce doğranmış maydanoz ekleyin. İnce doğranmış dereotu. Bir soğanın kabuğunu soyun. Soğanı rendeleyin. Bir patates soyun, rendeleyin ve suda durulayın. Patateslerin suyunu süzün. Birkaç diş sarımsağı ezin. Mozzarella'yı rendeleyin ve süzgece koyun. Rendelenmiş cheddar peyniri ekleyin, suda durulayın. Tütsülenmiş kırmızı biberle baharatlayın. Tuz, karabiber, krem peynir koyun. İyice karıştırın. Karışımı patates eziciyle düzleştirin. Bir kalıpla kesin. Köfteleri yağlı kağıt serili tepsiye yerleştirin. Kaşıkla çukurlar yapın. otuz dakika pişirin. Kiraz domatesleri dalından koparın. Suyla serpin. Kağıt havlularla kurulayın. Domatesleri yarıya kesin. Kavanoza koyun. Dilimlenmiş sarımsak ekleyin. Kırmızı soğanın kabuğunu soyun. Yarım ay şeklinde kesin ve kavanoza koyun. Zeytinyağını karıştırın. Balla, limon suyu, Provence otları, köri, kekik, tuz, karabiber. Sosu sebzelerin üzerine dökün. Bu mozzarella ve cheddar peynirli sulu köftelerle tüm arkadaşlarımı şaşırttım. Ağızda eriyorlar.